Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Engin. Bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge yapıyoruz arkadaşlar. Gülürsen kanalını sil challenge yapıyoruz arkadaşlar. Gülme cezalı kanal silme challenge yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde ben webcam'imi şöyle bir indireyim. Abonemizi de göstereyim size. Allah dur şunu açtık yanlışlıkla. Şu şekilde size arkadaşlar şöyle o kendim... Ay Allah'ım. Ha, evet arkadaşlar şu şekilde gördüğünüz gibi kendimi ortaya koydum. Şöyle tam ortasını şöyle ekranı tam şöyle nasıl yapacağız onu? Şöyle tam ortaya koyduk böyle kendimizi. İşte arkadaşlar şurada Şurada şöyle gördüğünüz gibi abone sayımız var arkadaşlar. Burada da kanalımız, burada logomuz var. Buradan arkadaşlar şöyle abone ol tuşuna basıyorsunuz. Size bilmeyenler için öğretiyorum. Abone ol tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar buradan şu şekilde bildirimler tuşuna basıp tümüne basıyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde buradan yapıyoruz. Şimdi ben bunu arkadaşlar webcam'imizi alacağım bu şekilde böyle kenara getirdim. Aynen arkadaşlar bu şekilde geldik. Şimdi geliyoruz buraya. Allah ya Rabbim, cihaz çok kasıyor. Evet arkadaşlar şimdi buraya gülmeme challenge yazıyorum arkadaşlar ve video başlattığım zaman challenge'ımız başlıyor. Şu an telif yemeyiz. Gülmekten gülmekten sıçtım. <laughs> Boş verin arkadaşlar. Duymadınız, ben okumadım. Şimdi biz bunu bir okuyalım, izleyelim bakalım. Bunu görmüştüm ben.
Evet arkadaşlar, annem salonda oturmamı yasakladı ama ben Ben on altı yaşına geldim.
Bunların hepsini gördüm ki ben.
Ben istediğimi yaparım. Yani annem ne yapacak ki?
Ben bunları izledim ki arkadaşlar.
Ulan iki saattir sana kilitledim. Tamam mı? Hoş muymuş oğlum böyle ha? Hoş muymuş kulağın dibinde böyle yapılması?
Ya güldüm. üç hakkımız var arkadaşlar, bir defa güldüm.
Yok oğlum, niye diyorsun lan? Yok hocam, sıçmadım, vallahi sıçmadım. Sıçmış hocam. Sıçmış. Yeter be. Sıçmayın lan artık.
Zor dayanıyorum.
Aman sus, terbiyesizlik yapma. Aman ha. Alo.
iki dakika durduruyorum arkadaşlar videoyu. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutanlar varsa arkadaşlar aşağıdan bir abone butonunu çekebilir mi? Ve bildirim adı açın arkadaşlar. kırk like'da, aynen kırk like değil mi? kırk like'da arkadaşlar yeni seri geliyor arkadaşlar. Gülmeme challenge, hatta kusmama challenge, hatta ağlamama challenge gibi bir tür videolar gelecek arkadaşlar. kırk like'da serinin devamı geliyor arkadaşlar. Zaten Gülmeme Challenge Part bir arkadaşlar. Kanalın ismi cezalı. Bunun ilk serisi bu arkadaşlar. Şimdi ikinci serimizi izliyoruz. Yani birinci seri bu. Videomuzu izliyoruz arkadaşlar. Şimdi geçelim hadi, ben çok bocaladım.
Çekil buradan.
Allah.
Ben çok güldüm ama bir ceza daha kaldı. Bu arada gözümde tık var arkadaşlar, öyle kusura bakmayın. Baya gülmüyorum, gülmüyorum. Arkadaşlar şöyle gülmek olsun bence. Çünkü çok komik arkadaşlar, kahkaha atmamak için kendimi zor tutuyorum. Bu yüzde yüz doğru bu arada arkadaşlar. Bence. Gözüme tık var bu arada, ondan da özür dilerim arkadaşlar. Bu arada benim ilk webcam'im. Çok mutluyum. Bu arada webcam'leri çekiyorsun diyenler varsa arkadaşlar. Ay şu an ekranın şurası köşe sağ tarafında bir yerinde arkadaşlar çıkarttım şu fotoğrafı. O şekilde webcam çekiyorum arkadaşlar. Yoksa benim bir cihazım, bilgisayarım yok. Adamın başı döndü. Allah! Bir şey anlayan var mı orada? Oha dudağa bak. Maşallah çok güzel esnedi adamın dudağı. Sınıfta sunum yapmak için tahtaya çıkmışımdır. Arkası dik kankalarım. Arkası, aynen arkası dik kankalarım. Efso değil mi?
Burada gözüm yanmaya başladı nedense bilmiyorum. Oh, dokuz yüz abonelik kanalımıza arkadaşlar dokuz yüz abone oluruz. Bir abone olmayı unutmayın aşağıdan ya. Sınava çalışırken kimler böyle? Tam tamına ben böyleyim arkadaşlar. Bu arada pandemi de geldi. Ne yapacağım bilmiyorum. Yani pandemi geldi geçti yani geçmedi de. Sınavlar da başlıyor arkadaşlar. Ertelenmemiş. Ben lise bir öğrencisiyim. Ben nane yiyeceğiz.
Alo abi, ben burada birini buldum. Öldü abi, ne yapacağım ben, çok korkuyorum. Beyefendi sakin olun. Bir dakika abi. Tamam abi, şimdi kesin.
Gülmedim gülmedim gülmedim. Tamam tamam. Çocuğu korkutuyor bir şekilde. Sen bunu istedin Melih diyor.
Dünya yok edilmesi başlatılıyor.
Bu arada inşallah telif yemeyiz ya. Veya sarı, do sarı dolar falan. Oha.
Bir gün askerde yatıyorum. Tembaşı Jason geldi. Abi dedi, kamp komutanı seni arıyor. Dedim beklesin.
Dedemizi dinliyoruz.
Cerrahini kurtarmışım, bir de sabah içtimaya mı katılacağım? Tam büyük annemin cici beybilerini süte yatırdım ki Pentagon'dan aradılar. Telefon.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize dikkat etmeyi unutmayın arkadaşlar. Aşağıda kardeşim YouTube kanalı var arkadaşlar. Ay yok pardon, YouTube değil, yanlış söyledim ya. Tam YouTube'da var arkadaşlar. TikTok hesabı da aşağıda arkadaşlar, takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bir isteğiniz, bir önerileriniz, bir fikirleriniz, bir şeyleriniz varsa arkadaşlar aşağıya şey yapmayı unutmayın. Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle videomuz izlenir. Etiketlerde kullanacağız arkadaşlar. Videomuz izlensin her şey yapacağız. Bu arada arkadaşlar şöyle şekilde size arka planı göstereyim. Arka planı neler koyalım. Sizin fikirleriniz için de aşağıya bekliyorum yorumlarınızı. Bakalım videomuz izlenecek mi arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar onuncu dakikaya girmek üzereyiz arkadaşlar. Bundan sonra videolarımız on dakika olarak gelecek. Ve böyle arkadaşlar saçma sapan videolar gelince görüştüm. Gerçek hayattan bir kutlu olsun.
Yok işte ne bileyim böyle dandik videolar gelecek arkadaşlar. Bu şekilde yani gerçek videolar gelecek arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim ben size, yani gerçek videolardan kastım sesli, webcam'li böyle emekli videolar gelecek. Yani önceden emek veriyor muydum? Yine veriyordum ama yani şu anki vereceğim kadar vermiyorum arkadaşlar. Bu arada dur bir dakika, fare çıkmış. Yani arkadaşlar şu anki vereceğim emek kadar vermiyorum arkadaşlar. Yani şu an emek vermeye başladım. Yani öyle söyleyeyim size kısacası. Anlatamadım ki. Her neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Seviliniz, öpüldünüz. Elveda.